Herkese selam arkadaşlar, ben Duduhann Ramın sizlerle birlikte Blade oynuyoruz. Yeni özelliği A. <laughs> Abi takipçim bunlar. Neyse bir başlangıcı yapalım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Blade Ball oynuyoruz. Yeni bir güncelleme geldi. Yeni güncelleme özel çekiyorum ve sizin için altınlarımı biriktirip yeni gelen özelliği aldım abi. Kanal ne diyorlar? Neyse birazdan cevaplarım şu an. Valla çok oynama bakacağım. <laughs> Kız nasıl öldü ama. Aa! Sal. Salın beni abi, salın beni. Abi bugün size yeni şey göstereceğim de biraz korkuyorum. Çünkü prolar var serverda. Şöyle bir atalım. Dans edelim biraz. Oh yeah. Bak hep bana geliyor ya. Hmm. Birisiyle versus atalım mı? Ya bu arada bak, kla e bak bu sınıf arkadaşım abi. <gasps> Öldüm. Of abi. Gösteremedik ama göstereceğim de ben size yine söyleyeyim arkadaşlar. Sizin en yakınınızdaki oyuncuyla beraber bir ışınlanma yapıyor. Yani mesela en yakınında şu an kim var? Claudius, yani sınıf arkadaşım Kaan. Mesela mesela Q'ya bastım, ben onunla yer değiştirdim. Abi kanal adı Duduhann yazayım ya. Duduhann kanal adı. Evet. Şimdi ben abone olun ya. Abone ol, abone ol, abone ol. Eyvallah. Eyvallah kardeşim bak. Burada serverında Türk gelip benimle abone olanlar varsa arkadaş eklerim valla. Vid mi? Evet.
Şey ben eee
Vıd. Vıd mı ne ya? Ha, bu arada yeni bir harita bak bu. Yeni bir harita. Çok beğenmedim ya.
şey öbür olması zaten
Abi ya Kaan. Ya Kaan. Git ya. Şöyle. Allah Allah. Abi herkesten korkuyorum. Bir basalım mı abi? Kimle yer değişelim? Yani Kaan'a bir troll yapalım. Bir dakika. Gel Kaan, Kaan gel bakayım, troll yapacağım sana. Şimdi bak şöyle topu, top Kaan'a geldiğinde bir yer değişelim mi o Kaan'la? Kime geliyordur? Dur oğlum, Kaan'a çok troll yapma isteği geldi. Ya ama öldü ya. Oğlum herkes ölüyor. Şöyle. Yoksa ben geliyorum beyler. Spam spam. Gördüğünüz gibi kendimi geliştirdim bu arada bu oyunda. Bir taktik de buldum hatta. P C'den oynayanlar için, yani bilgisayardan oynayanlar için bir taktik. Arkadaşlar ekrana dokunup F'ye basın, adamla beraber harbi bir romanşa giriyorsunuz. Oo, kritikti bak o. Ay vallahi kabul edeyim. Türkleri kabul ediyorum şu anlık. Şu anlık Türk varsa kabul ederim. Şimdi abi bir adamla bir yer değişelim.
Güzelsin ya.
Ya bu, bu özellik ne işe yarıyor şimdi ya? Abi bu özellik ne işe yarıyor? Bu arada size hemen kod söyleyeceğim. Kodu söyleyeceğim. Bekleyin. Kodun ayrı bir videosu olacak abi.
Abi.
Oğlum bir sürü Türk var ya. Çok güzel hissediyorum şu an kendimi. Abonem artarsa çok sevinirim bu arada.
Ya bu emoji ben biliyorum ya.
Ege. Ege. Türk. Helal. Tamam. Ay bu, bu özelliği sevmedim bu arada ya. Çok işe yaramıyor arkadaşlar.
Bu da şuna bir şey atmış. Kesin.
Oğlum bir ya bir durun ya. Dur kaşındı. Gözüm kaşındı. Şimdi mesela ne işe yarayacak bu özellik? iki bine çok sevmedim.
Ya.
Oha. Oha. O adamdan korkuyorum.
Biliyor musun bu şeyi?
Abi gel be. Kaan neredesin? Kaan'ı bir yapalım.
Evet.
Diyeceğim. Abi top. Ana Türk. Ege'yi öldürdük.
Vallahi
Kimse artık.
Evet.
Ya Kaan ölme oğlum.
Önce
Troll yapacağım sana ya. Olmuyor. Ya bak T P S Kaan var. Ona bir yapalım. Valla benim tanıdığım. Hop. Gel bakayım. Hop. Dog. <laughs>
Niye açmış?
Nasıl?
Nasıl para kasabilirim? Arkadaşlar nasıl para kasa-, kasabilirim diyorsanız valla biriktirin ya. Yani böyle para kasılıyor.
Ömer yok oğlum.
Yok yok. Var mı?
Şöyle.
Ömer yok.
Vay. Şeyi öldürdük.
Ben tamam. Tamam. Ben bak şuraya gidiyorum.
Beyler bir ve bire gitmeyin oğlum.
Burada var mı?
Takipçim kalmaz. Neyse gidecekseniz gidebilirsiniz.
Burada bayağı benim genelde tasarım olmuyor.
Şu an ben izleyenler için.
Senin elinde var.
Hadi abi videoda bir win getirelim ya. Ay bu arada bak tapta belki göremeyeceksiniz ama şu an doksan bir winim gözüküyor mu abi? Bir dakika sen bir git. Sen bir git.
Daha burası daha iyi.
Ay bu özellik çok bir işe yaramıyor ya. Ben açıkçası beğenemedim yani.
Konsol artı bir kullanıyorum.
Bak mesela tek şu an mesela Yes.
Buraya koyduğunda niye götürdün?
Güzel. Videoda bir win oldu abi. doksan iki bin bak. Ay bu winleri videoda göstermeye çalıştım ama yapamadım. Türk oyuncuya da. Griezmann baby. Oy.
Bak
Hadi abi. Bak öncekinde <laughs> çoğu videomu bak şey yaptım. Ya daha bismillah ya. Gel gel Türk oyuncu. Gel. Gel gel. Hayır hayır hayır. Aha erken basmıştım, çok iyi oldu bu. Eyvallah. Dur Kaan nerede? Kaan kaçma. Beyler. Stop. Aa Ege. Ege gel buraya. Yok seni bir daha öldürmeyeceğim ya. Bir dakika. Şey nerede? Kaan yine mi öldü? Oğlum Kaan oyundan çıkmış. He, Kaan oyundan çıkmış. Tamam. Çıkabilir. Kendi bilir abi. Şu an benim yanımda o var. Türk var. Neyse.
Evet. Seni yenerim diyor. Tabii öyle mi diyor bilmiyorum. Abi salın. Abi. Oo tamam. İşe yarayacak bir özelliği buldum arkadaşlar. Shift Lock'ta oynarsanız bence yöne göre değişiyor ya. Bak ben mesela az önce ya, e, uzağımdaki bir adama ışınlandım ve Shift Lock'u oraya doğru yaptım. Ben Shift Lock'a göre. Shift Lock'u bu arada nasıl açarsınız onu göstereceğim birazdan. Şop. Hop. Ho. Yukarıdan atınca öldü. Abi bir dakika. Ah işte bu. İkinci win. Videoda ikinci win abi. Bu video asla <laughs> silinmemeli. Abi şu an elektrikler giderse arkadaşlar. Sonra videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Tamam gitmedi. <laughs> Abi öncekilerde gidiyordu hep ya. Bir daha win gelir mi? Zor ama gelebilir. İmkansız değil.
Anne.
Abi shift lock açmayı hemen göstereyim.
Ya dur bekle, çağıracağım seni.
Hemen shift lock, shift lock açmayı göstereyim. Şu ayarlarda settings'e tıklıyorsunuz. Burada bak shift lock switch var. Bunu on yapıyorsunuz. Sonra shift'e basınca shift lock açılıyor. Ama telefonda hiç yapmadığım için telefonu nasıl bilmiyorum yani. Kusura bakmayın. Şöyle abi bak. Mesela ben şu uzaktaki tavus kuşuyla bir yer değişeyim. Tamam ya, işe yarıyormuş aslında. Fena değil abi. Mesela korumak isterken adamın şeyine giriyorum. Oluyor. Olup bitiyor.
Anne. Su döker misin?
Kolay, tamam. Güzel. Güzel güzel. Ve bir de dolma süresi de güzel yani. O da iyi. Allah. Abi şu çocuklar. Oh. Oğlum çok işe yarıyor. Şu an rahatım. Tamam. Abi. E, peki kaç üzerinden kaç veriyor diye soracak olursanız. E, on üzerinden altı abi. Aa, pul bastı galiba. Büyük ihtimal pul bastı. Bu adam ölmez mi hiç ya? <laughs> Bu adam ölmez mi hiç ya dedim, adam öldü. Şimdi kimle yer değiştireyim? Şu büyücü kolay gibi. Dalacağım mı? Bana bu arada çarktan sadece kreskenle çıktı ya. Başka hiçbir şey çıkmadı. Üzüldüm yani. Bu oyunu o kadar oynuyorum ama bana çok, çok bir şey vermiyor.
Lan. Öyle kullanmayacağız ya. Top bana gelirken <laughs> kullanmıyorum. Swap var abi. Swap güzel ya. on üzerinden altı. on üzerinden altı güzel. Yani güzel düşünülmüş. Tamam abi, son bir oyun daha atalım. Gölge adımı var arkadaşlar. Neyse dur. Sonraki videoda bu arada ee, bir önceki bir sonraki cuma falan bir başka bir oyun çekerim. Sonra te, bir şey çekeceğim. Blade Ball Çark abi. He bu arada ben şey demeyi unuttum abi. Benim kanalımda ilk defa yüz izlenme oldu. Diğer şeylere göre çok az ama benim için fazla. Kodlar banyo saldırısı abi. Banyo saldırısını kodlar vermiştim ya size. yüz otuz üç hatta daha fazla olmuştur belki şu an. Abi valla yüzün üzerine çıktı. Nasıl o kadar izlendi? İnanın gram fikrim yok yani. Herhalde ko-, e, banyo saldırısını herkes seviyor. Abi teşekkür ederim ya. Yüz izlenme benim için bayağı iyi oldu. Abi şey diyordum ben. Ee, önümüzdeki cuma ben yine bir video atarım. Ee, belki hafta içi de bir oyun videosu değil de başka bir video gelebilir abi. Karakter önerisi falan gelebilir hafta içi. Ee, bir video açacağım. O videoda şöyle olacak. Sen bir gel şuraya. Arkadaşlar mesela bunu ben çoğu YouTuber'da görmedim böyle bir şeyi ya. Blade Ball çark abi. Böyle çark çevireceğim. Mesela ee, ne bileyim A F K kal olur mesela. Mesela o çarktan A F K kal çıktı. Sadece böyle yapacağım. Bak. Sadece bu. Hiç böyle adamlara dalmayacağım, bir şey yapmayacağım falan. Sonra mesela e, full dal çıktı mesela. Önüme gelene dalacağım. Öyle bir şey yapacağım. Abi inşallah çalmazlar bu fikri. Neyse çalsınlar, bir şey olmaz. Abi böyle bir şey yapacağım. Sizin de ilginiz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abi burada kapatalım biz videoyu. Özelliklerimden bu arada öfke saptırmaya aldım ya. Birazcık zor olsa da aldım. Evet arkadaşlar neyse. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.